Kendi eşyalarınızı aldıysanız.
Ben gidiyorum.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz.
Bu saatte uyandığım için o kadar mutluyum.
Harikayız. Biz okula geç kalacağız.
Merhabalar.
Benim eşyalarımı da koyabiliyor muyuz oraya?
Evet. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Heyecanlıyız. <laughs> Otobüse doğru gidiyoruz.
Hepinize günaydın, nasılsınız? İyi miyiz? İyiyiz. İyiyiz. Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Çok heyecanlıyız değil mi gideceğimiz için? Evet.
Nasıl yani?
Evet, ben de çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel bir gün olur. Birazcık günümüzün akışından bahsedeyim. Şimdi inşallah 9.30 gibi varırız. Varmayı planlıyoruz. Sonrasında 10'a kadar atölyelerimizi kuracağız. Sonrasında 2 saat boyunca arkadaşlarımız zaten sizi bilgilendirirler. 4 sınıf 4 sınıf bir sirkülasyon halinde atölyelerimizi gerçekleştireceğiz 12'ye kadar. Sonrasında öğle aramız olacak. Öğle arasından sonra bahçede hep birlikte eğleneceğiz çocuklarla. Arkadaşlarımız zaten size atölyeleri atmışlardır. Oradan tekrar bir bakabilirsiniz. Keyifli yolculuklar diliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün etkinlikten beklentim Enes ve Yaren'in yönetimden atılması.
Merhaba kızlar, bugünden beklentileriniz neler?
Merhaba. Merhaba.
Evet Aslı.
Bugün çocuklarla çok güzel vakitler geçirmeyi düşünüyoruz. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Eğlenceli vakitler geçireceğiz. Kaynaşacağız.
Tamamdır.
Çocukları bilgilendirip doktorlardan çok da korkmamaları gerektiğini falan öğreteceğiz onlara. Hep birlikte eğleneceğiz. Bakalım inşallah çok güzel geçecek etkinliğimiz inşallah.
Umarım çok güzel geçer. Böyle oyun oynayacağız. Güzel güzel vakit geçireceğiz. Kaynaşacağız hep birlikte.
Teşekkür ederiz.
Evet, buradan da size teşekkür ediyoruz böyle bir fırsat için.
Merhaba. Bugünden beklentim çocuklarla güzel vakit geçirmek. İlk defa geldiğim için biraz heyecanlıyım. Umarım güzel bir gün olur.
Eğlenmek, çocuklarla birlikte eğlenmek, onları sevindirmek.
Onlara bir şeyler katmak, bize bir şeyler öğrenmek, eğlenmek, mutlu olmak, güzel bir gün geçirmek.
Ben etkinliğe ilk defa katılıyorum. İlkokul El İşi Atölyesi'ndeyim. Bakalım her çocuk için ayrı bir hediye bulduk. Çiçek yapacağız, ördek yapacağız, bir şeyler deneyeceğiz. İnşallah beğenirler. İnşallah eve götürdüklerinde anneleri de beğenir. Ben hediye yapmaları için seçtim onları. Bakalım, bekliyoruz.
Sen annene mi veriyordun?
Ben anneme veriyordum çocuk.
Bugünden beklentilerimiz şu şekilde. Ben ilkokul deney grubunun başındayım ve çocuklarımızın evdeki malzemelerle bilimsel çalışmalarına öncülük etmek istiyorum. Çocuklarımızı eğlendirmek ve onları mutlu etmek istiyoruz.
Ben geçen sene katılmıştım ama ilk defa koordinatör olacağım. Ben de ortaokul interaktif oyundayım. İnşallah beğenirler Allah'ım. Çok beğenmeleri çok istiyorum. <laughs> İnşallah ilk koordinatörlüğüm çok güzel geçer. Eğlenmek istiyorum bol bol.
Merhabalar, ben de köy okulu için çok heyecanlıyım. İlk defa köy okuluna gideceğim ve yine bir atölyenin sorumlusuyum ben de. İlkokul hijyenin sorumlusuyum. Çocuklara hijyeni aşılayacağım için çok mutluyum. Bakalım inşallah çok güzel, eğlenceli bir gün olur. Vlogda izlersiniz. Etkinliğimizle ilgili çok heyecanlıyız öncelikle. İkimizin de ikinci etkinliği. Hijyendeyiz. Favori konum. Çok gerekli.
Ben ilkokuldayım, o ortaokulda. Yine güzel bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Hijyeni seviyoruz. Böyle güzel.
Temiz olun.
<laughs>
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünden beklentilerim neler? Tam olarak şöyle. Bu etkinlik için gece uyumadım. Gündüz koştur koştur geldim. Galiba bir tane kırmızı ışık cezası yedim. Ve ama bugünün sonunda istiyorum ki çocukların yüzünde bir gülücük ve değdi abi ya demek. Yani bugünden beklentim budur.
Bu benim üçüncü köy okulu etkinliğim arkadaşlar ama yine de çok heyecanlıyım. Yeni deneyimler kazanacağımıza inanıyorum.
Allah Allah.
Şöyle. Evet, şimdi yaprakların hepsi. Haydi, nereye gidiyoruz?
Ahmet miydi ismi?
Ben gösterebilir miyim?
Ahmet'in kısmen doğru diş fırçalama tekniği. Bir de bir arkadaşımızdan daha
Aynen öyle. Eğer mesela çok fazla ısıtırsak su kaynamaya başladığında içindeki hava da bir süre sonra genleşeceği için patlayabilir.
Çünkü su da kaynayınca buharlaşıyor, içerideki gazı sıkıştıracak.
Aynen.
Aynen.
Mesela biz şu an daha kısa süre tuttuğumuz için patlamamış oldu. Ama evet, doğru söylüyorsun.
Biraz. Karbonat neydi? Baz. Baz. Sirke neydi? Asit. Asit. Şimdi bunu bunun üstüne döktüğümüz zaman ne bekliyoruz?
Böyle şişmesini, köpük köpük olmasını sağladı aslında.
Bayağı havalı bir şey oldu.
Sana bana bir şey yollamayacaksın. Sana yollamayacağım ben. Ben sen bana. Haç işaretimi çiziyorum, bu ne ya?
Anne, yanlış mı yaptın?
Ben her şeyi ortalığı ben anne karıştırdı.
Ben yapmadım.
Batırdı çıktı.
Ya hep ben.
Herkes götürecek yeri. Ne suyla ne tükürüğünle ağzına da sokmadan için. O yüzden en başta en kirlenmesi en olası yerler sizce de dişlerin neresi? Bir daha kaldı bir tane. Çek. Bayağı oldu.
Siyah, kırmızı.
Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın
Hilal, sen ne yapıyorsun?
Oğlum boyama yapıyoruz.
Eğleniyor musunuz?
Biz çok eğleniyoruz.
<laughs>
Oğlum çekiniyor şimdi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
3 hours later.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Hala köpek yapıyoruz.
Enes sen ne yapıyorsun?
Çiçek yapıyorum.
Bakalım.
Çiçek yapmayı öğreneceğim birazdan.
Tamam, siz de çekeyim. Buyurun. <laughs> Makbule sen ne yapıyorsun?
Ben boyama yapıyorum pastel boyayla. Çok keyifli. Çocuklar şey yapıyorlar sürekli. Ben bu rengi sevmedim, böyle değiştirmiyorlar.
Ömer sen ne yapıyorsun?
Ben şu anda çocuklar oyun oynuyor. Ben de oyunlarında öyle arada takılıyorum.
Sana atmıyorlar mı topu?
Bana atmıyorlar ya. Ha bana geliyor. Bana attılar.
Kızlar gününüz nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor ama yani gliserin aldım gittim o kadar. Solüsyonu beceremedim. Seneye solüsyonu hazır alacağız artık.
Olsun. Anne seninki nasıl geçiyor?
Benim güzel geçiyor. Biraz daha halay çeksek daha güzel geçebilirdi.
Tamam, şimdi senin için halay açacağız.
İstiyorum son olarak.
<laughs> Tamam.
Bu kadar.
Erdem sen ne yapıyorsun?
Ben Arda'yla şimdi yüzümüzü boyattık. Arda bir kameraya bak. Tilki yaptık. Köpeğimizi yaptık. Çiçeğimizi yaptık. Şimdi diğer nereye gidiyoruz Arda?
Şimdi aynaya.
Aynada kendine bakacak Arda.
Tamam. Merhaba kızlar, neler yaptınız? Gününüz nasıl geçiyor?
Günümüz çok tatlı geçiyor. Çocuklarla deneyler yaptık, oyunlar oynadık.
Biz çiçek yaptık.
<laughs> Bir de volkan deneyi yaptık. Balon balığı deneyi yaptık. Çocuklar onu çok sevdi. Bir de parmak izi etkinliği yaptık. Bir de çiçeklerimizin rengini değiştirme etkinliği yaptık.
Biz burada ipler atladık, voleybol oynadık hep birlikte. Çok güzeldi. Hatta parka gittik, <laughs> biraz kaçamak yaptık.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Geçti.
Bugün günümüz çok güzel geçti. Ben deney atölyesindeydim. Önce çocuklarla beraber deney yaptık. Daha sonrasında işte bahçede voleybol falan oynadık. Ben ilk defa köy okuluna katılmıştım. Öyle, güzeldi.
Bir ilk olmasına rağmen nasıl hissettin?
Çok güzel hissettim. Çok güzeldi gerçekten. Çok keyif aldık. Hatta çocuklardan daha çok eğlendik bence.
Yine katılır mısın?
Evet, yine katılırım. Seneye başkan olarak katılacağım. Bu sene sosyal medya başkanıyım. Seneye topluluk başkanı olacağım.
Her sene.
Ben de kasanın başkanı olarak kalırım belki.
Görüşürüz. Öyle o şekilde. Teşekkür ederim.
Herkesin koltuğunda gözü var. <laughs>
Herkes olduğu yerde kalabilir mi? Bir dakika.
Günün nasıl geçti?
Günümüz çok güzel geçti. Bu sene de önceki senelerde olduğu gibi çocuklarla gelip çok eğlendik. Dop dolu bir gündü. Gelen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu sene de başkan olarak burada bulundum. Geçen sene başkan değildim. <laughs> İnşallah.
Mıydı?
Evet, geçen sene de katılmıştım. O zaman başkan yardımcısı değildim.
Ya rütbe atladın ha.
Rütbe gitgide yükseliyorum.
Sen artık bizi tanımazsın ya.
İnşallah daha daha güzel günler görürüz. Daha daha güzel etkinlikler yaparız.
Seneye hangi rütbeye atlayacaksın?
Seneye ben artık kıdemli bir başkan olarak devam edeceğim.
Ex başkan.
Başkanlığı bırakmıyorum. <laughs>
Gözü olanlara duyurulur.
Artık bilemiyorum koltuğumuzu kime veririz ama her gelen eminim bir öncekinden daha iyi yapar.
Güveniyoruz ekibimize.
Teşekkür ederiz. Merhaba hocam, gününüz nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Ayaklarınıza sağlık. Gerçekten farklı bir etkinlik oldu. Çocuklar böyle etkinliklere ihtiyaç duyuyor. Sabahki atölyeleriniz falan bizim bile ilgimizi çekti hakikaten. Elinize emeğinize sağlık. Kapımız her zaman açık. Okulumuz müsait. Yan tarafta bahçemizi, parkımızı gösterebilirsiniz. Halı sahamız. Yani gerçekten öğrencilerimiz de çok mutlu oldular. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Eğlenceli, öğretici, dolu dolu bir gün geçiriyoruz sayenizde. Teşekkür ediyoruz öğrencilerimize.
Evet, çocuklara unutamayacakları bir gün yaşadılar. Benimkiler birinci sınıf. Nasıl güzel bir gündü diyorlar. Ders yapınca bu kadar zevk almıyorlar çünkü.
Evet,
Atölyeler, etkinlikler.
Deneyler de çok güzeldi. Onlar için eğitici olduğunu düşünüyorum. Bir de bu kadar doktor adayını bir arada gördükleri için bence çok mutlulardı. Çünkü gelecek hakkında, evet, gelecek konusunda en azından bilgileri oldu. Yani mesleki anlamda da. Teşekkür ediyoruz ayaklarınıza.
Şu an herkes doktor olmak istiyor. Buradaki 100 tane öğrenci de doktor olmak istiyor.
Büyüğünden küçüğüne biz bile bir özendik herhalde.
Olsa mıydık acaba dedik.
Peki şu tarafa doğru kamerayı çevir. Bu kadar doktor adayı da bence çocuk olmak istiyor. Çünkü çocuk gibi eğleniyorlar.
Evet hocam, öyle oldu.
Doktor arkadaşlarımız çocuk kadar şen. İp atlayıp top oynayıp çocuklar gibi eğleniyorlar.
Atölye çalışmaları da çok eğlendirici ve öğretici nitelikte oldu. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hocam gününüz nasıl geçti?
Valla günümüz sizin sayenizde çok güzel geçti. Öğrenciler de baştan olmadı. Günümüz sayenizde çok güzel geçti. Öğrencilerim adına sizlere teşekkür ederim. Her zaman bekleriz, kapımız açık.
Teşekkür ederiz hocam.
Başarılar dilerim. Bu etkinlikleri devam ettirin. Çok güzel bir etkinlikti. Bence gayet güzel işler yapıyorsunuz. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Çok güzel geçti. Allah'a şükür gerçekten beklediğimden daha çok eğlendim. Geçen sene çok stresliydim açıkçası. Bu sene çok daha rahattım çünkü ortamı biliyordum, ne yapacağımızı biliyordum. Mekan sahibi gibi hissettim. <laughs> Müdürümüz de sağ olsun çok güven vericiydi yani. Böyle her şeyi halledeceklerinden bahsettiler ve o hani gözleme yeri falan ben şok oldum. Hiç böyle şeyler beklemiyordum.
Güzeldi. Bol bol dolu dolu bir gün geçirdik. Bir sürü etkinlikler yaptık. İnşallah sonraki senelerde de daha güzellerini yapabiliriz. Akyurt'u çok beğendik. İnşallah bir daha geliriz.
Teşekkür ederiz.
Çekil ondan, çok açım.
Aç mısın? Açım anne. Çok açım.
Ben çok acıkmıştım sabah. O yüzden bana Yaren tost aldı.
YK aç aç.
Ben buldum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen bakmayın.
Bunun başını keselim. Hiç uğraştırmam. Arkadaşlar bugünden bekleyin. Sormayacağım, siz söyleyin, o sorduğunuzu keseceğim dedi sadece en başta.
Arkadaşlar bugünden beklentileriniz neler?
Sen niye buradasın? Çık oradan.
Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun.
Hiç olmadı bu. Dönerken mecbur.
Ali Koç istifa! Fenerbahçe'yi batırdın Ali Koç!